Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kısa bir süre önce malum e, kuluçka makinalarıyla ilgili sıkıntılarımız olmuştu. Çok araştırdım. Araştırmalarım neticesinde Proek marka kuluçka makinalarına karar kıldık. Tabii e, yeni çiftlik çalışmalarımız devam ediyor. Böyle makinelere gerçekten ihtiyacımız vardı. Firma sahibi Murat Bey'e de buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii her şey şeffaf olacak. Sizlerin huzurunda bunları yükleyeceğiz. Çıkımları sizlerle birlikte alacağız. Bu makine nereden esinlendim? Harikalar Diyarı Turgut kardeşimde gördüm. Çok da güzel çıkımlar alıyordu. Tabii bundan sonra bizim civata firmalarla, çok net konuşuyorum, civata insanlarla, makinalarla işimiz yok arkadaşlar. Şimdi Hacı Baba da bahçede, tabii mecburen buraya indirmek zorundayım. Artık buraya da sığmıyoruz. Yeni çalışmalarımız, yeni çiftlik yerimiz, bunlarla ilgili sizlere de videolar düzenliyorum. Allah izin verirse Eylül, Ekim gibi de oraya geçmeyi planlıyoruz.
Yardımcı eder misin?
Tamam abi. Şunu da alacağız.
Onu alacağız abi. Hepsini almamız lazım. Sen ona vur abi.
Ya burayı açmışsın. Tamam orası.
Orayı açmaya gerek yok. Tamam abi.
Tamam dur o zaman.
Düşmesin ona.
Dur işte yapalım. Şunu bir dakika baba dur. Tamam. Onu da alalım.
Ayhan Bey, siz alttan çekin, ben de direkt oraya indirelim.
Nasıl olacak? Nasıl yani?
Siz alttan çekin, ben bunu bu tarafa yatırayım.
Ha. Buradan gelmiyor. Bir dakika abi.
Şöyle diyorum. Yes. Tutuyorum hacı abi. Tamam. Yavaş abi in. Dik, dik bakalım. Şunlar size lazım olur, bırakıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu makineleri tercih etmemdeki sebep dediğim gibi yeni yer yapıyoruz. Bunlar da yetersiz gelecek. O zaman tabi Proek firma sahibi Murat Bey ile tekrar iletişime geçeceğiz. Özellikle bunlardan istedim. Yani İspenç modeli Denizli ve Side. Şimdi bu küçük makinede cins kuş üretimi yapacağım. Keklik, mavi pullu, Gamble, Snowflake. Bunları sadece bu makine için kullanacağım. Kamyoncu kardeşimizi de gönderelim. Diğerlerini de arkadaşlar yine tavuk ve bıldırcın üretiminde kullanacağız. Arkadaşlar ambalajlarını açtım. Ankara bize çok yakın. yetmiş kilometre Kırıkkale ile arası. Tabi güzel e, paketleme yapmışlar. Özel kamyonetle gönderdiler. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum Proek Üreticisi diyeyim, firma sahibi Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçenlere. Tabi bunları biz kendi isteğim doğrultusunda yaptırdım. Şöyle göstereyim size. Bunda komple bıldırcın yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yeni yere çok ihtiyaç var. Orada da bir beş bin on bin bıldırcın yapmayı planlıyoruz. Onun için sadece bıldırcın. Şu diğer makinamızda, bunda da komple tavuk yapacağız. Tavuk yumurtalarımızı çıkartacağız. Planlamamız o şekilde. Onun dışında tabi modellerimi de söyleyeyim size arkadaşlar. Bu Side modelimiz yerli ve milli diyeyim. Çünkü e, teknolojik ürün belgesine sahip tek firma. O yüzden isimlerini de tabi kendi memleketimizin ismini koymuşlar. O yönden de çok mutlu oldum. Denizli modeli ve e, her videomda da söylemişimdir. Sultan ve İspenç benim için ayrı bir güzellik diye, yerli ve milli ırkımız olduğundan dolayı bunun ismine de İspenç koymuşlar. Gerçekten tebrik ederim. İnşallah güzel çıkımlar yapacağız. Güzel yüklemeler yapacağız. Tabi bunlar hepsi şeffaf bir şekilde sizlerin huzurunda olacak. Şimdilik bu kadar. Çok mutluyuz. Hacı Baba da mutlu oldu. Tabi bu makineler de yeterli olmayacak. Hacı Baba bize orada bunların daha büyüğünü alacak. Öyle değil mi baba? Evet.
Allah izin verirse.
<laughs> Allah izin verirse diyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.